Allah kabul etsin. Tünevin okuğan ayetlerimizde Cenab-ı Hak buyura ki Oraza ayetleri. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekun. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bir kop ayette eşittiniz ya ya eyyühellezine amenu di, ya ehlel kitap di, bugün kop geçti. Ya eyyühellezine amenu degende Cenab-ı Hak ey iman edenler, ey iman şerefimen müşerref olganlar dep hitap ete Cenab-ı Hak. Kimge hitap ete Cenab-ı Hak? Ey iman edenler, bizge. Bizge. Demek Cenab-ı Hak bizge bakıra. Cenab-ı Hak bizni şakıra. Ey kullarım, ey iman edenler. Kulaklar kepçe bulacak. Cenab-ı Hak bizden bir şey istiyor. Ne istiyor bizden Cenab-ı Hak? Yani Kur'an, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bizge kullarına ey iman etken kullarım diyor. Ne demek bu? Bu bizge bir şereftir. Ne için? Cenab-ı Hak yerlerini göklerini yaratkan Cenab-ı Hak, her şeyini yaratkan Cenab-ı Hak ey iman etken kulum diyor. Bizge bir diploma vere, iman diploması. Ey iman etkenler, sizge bir diploma vere Cenab-ı Hak. İman etkenimizge dair, iman etkenimizge dair bir Cenab-ı Hak'tan bir diplomadır bu. Da? Cenab-ı Hak ey iman edenler diyor. Kutibe ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu. Siyam oraza demek. Oraza sizge yazıldı buyura Cenab-ı Hak. Oraza sizge yazıldı buyura Cenab-ı Hak. Oraza sizge yazıldı diye Cenab-ı Hak. Yazıldı ne demek? Farz kılındı. Ama başka ayetler Cenab-ı Hak ne diyor? Farz kılındı diyor. Ne için yazıldı? Çünkü yazmak en kuvvetli delildir. İki kişi anlaşarlar mesela, boyuna sattım sana, maşinanı sattım sana. on bin euroğa, yirmi bin euroğa diye anlaşarlar. Ondan sonra vazgeçerler. Birisi vazgeçer. Anlaşkanına dair martor var mı şahit? Yok. Ekevi var.
Kâğıt kerek.
Kim haklı? Ekevi de haklı.
Eki yoq, kâğıt yoq, kontrakt.
Kontrakt yok, kağıt yok, martor yok, bir şey yok. Şahit yok, bir şey yok. Eğer onlar varıp mahkemeye ketseler, ekevi de haklı. Ama yazgan bolsalar, yazgan bolsa bir kağıt imzalagan bolsa iş bitti. Bugün okuyan ayetlerde borç ayeti var Kur'an-ı Kerim'de, en uzun ayet Bakara suresinde. Bir sayfa.
Ya eyyühellezine amenu izâ tedâyentum bideynin ilâ ecelin fektubu di. Ey iman edenler, bir birevinizge borç verseniz, he, borç versen bir zamanga yazınız di.
Yazıp Yazıp vereceksin.
Cenab-ı Hak. Başta yazınız di. Ne için? Yazmak kuvvetli delildir. O yüzden Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyurganda ey iman edenler, sizge oraza yazıldı. Kim yazdı orazanı? Allah yazdı. Ama ne di? Sizge orazanı yazdım demi Cenab-ı Hak. Oraza sizge yazıldı di.
Yazıldı.
Neşin bazen bir amelini, bir fiilini etken kişini saklamağa istesen, eğer muazzam bir insan bolsa o zaman gizler. Ayrıca oraza nedir? Gizli ibadettir. Yani sokakta yürgende dersin mi? Ha, bu oraza tutar, bu zapar. Yok. Bilmiyorsun. Doğma. Neşin? Oraza gizli ibadet. E, namaz kılganda birini görürsün namaz kılganını. Zekat bergende illa işitilir. Ama oraza tutkan, oraza en gizli ibadettir. Tam kulman Allah arasında. Birev bilmiyor. O yüzden kutibe aleykum yazıldı. Sizge yazıldı. Bunda Cenab-ı Hak özün gizli. Ne için gizli? Çünkü oraza da gizli ibadet. İbadeti gizli ibadetin de sevabı büyüktür. Tabi Cenab-ı Hakk'ın azameti var. Onu gizlemesi, gizlememesi biz zaten bilemiz kim yazganını. Kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Sizden evvelki ümmetlerge yazılgan da yetip oraza sizge de farz kılındı. Leallekum tettekun diye Cenab-ı Hak. Belki takva sahibi bolarsınız. Yani oraza tutqanda belki takva sahibi bolarsınız. Takva ne demek? Takva kısacası Cenab-ı Hakk'ın istegen yerinde seni tapsın, istemegen yerinde tapmasın. Yani mesela Cenab-ı Hak buyuran namaz kıl. Sen namaz namazda tapsın. Oraza tut, orazada tutsun. Ee, zekat ver, zekatta tutsun. Yalan aytma. Yalanda seni yakalamasın Cenab-ı Hak. Yani yalan aytmayacaksın. Kısaca onda e, Hazreti Ömer'ge soraylar. Takva ne demek ya Ömer di? Takva di yolda cüresin di. Ardında taş var, tengelek var, e, bir sürü eşya var. Calın kayıksın, katersin di. E di ayak urbam koterir mi? Ayağım sak bolup basar mı di. Taş bolmağan yerge, e, cam şişe parçası bolmağan yerge, tengelek bolmağan yerge basar mı di. İşte di Hazreti Ömer o takvadır. Takva da ondaydır. Cenab-ı Hakk'ın günahlarından uzak durmak. Saklamak, ayağın sağlam basmak, sağlam yerge. Yok. Bas ayağın ket e, bilmem işke içmege. Bas ayağın ket e, dedikodu gıybetke. Bas ayağın ket yaramazlıkka. E, her türlü e, günahlarga. O yüzden takva odur. Hazreti Ali'ye soraylar. Hazreti Ali takva di el havfu minel celil vel amelu bit tenzil ve rıda bil qalil vel isti'dad li yevmi rahil. Tevbe ne, takva nedir? Hazreti Ali Allah'tan korkmak di. Kur'an'ı yaşamak, yani Kur'an gibi yaşamak, demek Kur'an'ın hayatımızda delil kılmak Ahiret günü, e, Allah'ın bergenine razı olmak ve ahiret gününe
İnanmak.
hazırlanmak. Şimdi inanmak başka, hazırlanmak başka. Herkes inana. Herkes ahiretke inana. Ama kim hazırlane? Ahiret bardi, işkene işi. Allah affederdi. Ahiret bardi, namaz kılmay. Ahiret bardi, oraza tutmay. O inana ahiretke ama amelleri, o yüzden Cenab-ı Hak Bakara suresinde ne buyura? Amene, e, şeyde, Elif Lam Mim'de Muttakin di tuma. Huden lil muttakin. Kim o muttakinler? Ellezine yu'minune bil gayb. Gayba iman edenler. Kormen, kozmen, kormegen şeylerge iman etkenlerdir onlar. Ondan sonra ve yukimune salah. İmanı, e, namazını dost doğru kılganlar. Tuva namaz kılama Allahu Ekber serial kayda jetken, e, bilmem ana avukatken, navukatken, Messi gol attı mı?
Reklamı kirgen.
Ha, namazını kılganda dost doğru namaz kılarlar. Yu'minune bil gayb ve yukimune salate. Sonra ne di? Ve bil ahireti hum yuqinun.
Yuğinun.
Yu'minun demi?
Yuğinun.
Yuqinun. Yu'minun iman etmek. Herkes iman eder. Yuqinun yani ahiretin geleceğine gözünle korgen diyetip inanmak. Bu nedir? E sen ahiretke yüzde yüz inansan, yani bizim imanımız biraz zayıf, yüzde yüz o, yüzde yüz bolgan bolsa bu hallerge düşmez edik. Günah işlemesin, yalan söylemesin. Yani bazı da insan dağla unuta. Ama yuqinun demek yüzde yüz iman etmek, yani her halükarında ahiret aklına gelmek. Bir komşuman tartışacaksın terakay, ha, kızdın, şettin, hemen ahiret aklına gele, sus. Namaz, e, namazga duracaksın, aa, ya serial pıtsın sonra ya da reklama tıgarlar o vakit kılar mı di, ya da e, meç e, birinci reprizası pıtsın o vakit kılar mı di, tamam mı? Yok. O yüzden yuqinun ne demek? Dost, yani inangan sonra da ameline getirmek. Sadece imanda kalgan yok. Yoksa herkes Allah'ın varlığına, varlığına, birliğine iman ete. Ama kaç kişi Allah'ın dediğini tutar? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor, ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sizi oraza farz kılındı diyor. Kaç kişi oraza tutar? Müslümanın yüzde kaçı tutar oraza?
Beş.
Yüzde kaçı namaz kılar? Yüzde kaçı zekatın bere? Vesaire. Bu sadece imanın temel esasları. O yüzden Cenab-ı Hak bu ayette, bütün Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezine amenu degende kulaklar kepsiye. Allah bizni şakıra.
Allah bizge bakıra. İyinde bek süygen nenen bolsa bir odada. Rahatsız, kart. Sen de kop süyesin neneni, yan odadasın. Nenen seslegende ey dese, curup bararsın tuğma. Ne istiyor eken, ne kerek eken? Su kerek mi, yemek kerek mi? E, biz de Allah'ını süysek, Allah ya eyyühellezine amenu degende hemen
Curup gelecekmiz.
curup gelecekmiz. Ne istiyor Cenab-ı Hak bizden? O yüzden Kur'an-ı Kerim'ni okuğanda onda aytıp okuyacakmız. Ya eyyühellezine amenu degende kulağını aç. Cenab-ı Hak senden bir şey istiyor. Menden bir şey istiyor Cenab-ı Hak. Nedir o istegeni? Kutibe aleykumus siyamu. Oraza sizge farz kılındı. Sizden önceki ümmetlerge farz kılıngan da etip leallekum tettekun. Belki oraza sayesinde takva sahibi olursunuz. O yüzden Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de beyan ete orazanın ilk hedefi, ilk hedefi takvadır. Kim ki orazanı dosdoğru tutsa muhakkak ki takva sahibi olur. Cenab-ı Hak cümlemizni tutkan orazalarımızı kabul etsin. Bizne de takva, takvağa erişken kullarından eylesin inşallah.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr.